Comme te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna.
O güzel Bağdat Caddesi'nin o güzel insanının evine konuk olacağız. Evet, işte o Karadeniz'in bitmek bilmeyen enerjisini üzerinde yaşayan adam. Bina denilince akla gelen ilk isim. Evet, bildiniz. Tursun Yaptıbitirdu'nun evindeyiz. Tursun Bey, uygunsuz yakaladık sanki sizi. Şok, şok, şok. Aman tanrım, o da ne? Tursun Yaptıbitirdu takım elbiseyle duş alıyor.
Ha bu şey yok. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz de saat kaçta geldiniz? Abi saat 5 değilsin. Abi saat kaç? 5'e 5 var. Abi nerede benim 5 dakika? Abi ben duş alaydım. Benim özelime girdim. Kafana göre mi? Abi geçin bakayım gari. Geçmiyor ki içeri. Abi üstümü değiştirip geliyorum. Ha geliyorum ha. Tövbe estağfurullah.
Bayağı bir misafirperver gördük sizi Tursun Bey.
Abi huyum kurusun. Öyleyimdir.
Tursun Bey, eviniz de bayağı büyük. Kaç metrekare acaba?
Abi bir kere bu fahiş yatağını da düzelteyim. Bir kere dediğin yer ev değil. Cahil misin? Ha bu burası yaptıbitirdu malikanesidir. 4 artı 2,5 olup kendi şahsıma ait olup 12,71 metrekare toplam alana sahiptir.
İsterseniz biraz Tursun Bey'in evini tanıyalım. Koltukların ilginç oluşu hemen göze çarpıyor. Tursun Bey, dizayn anlayışınız bayağı bir değişik.
Ha bu benim mimarlık anlayışım. Seni hiç ilgilendirmez. Ha bu sen bilmiyorsun. Ha bu bunun adı nedir bileyim mi? Şifalı koltuk. Bu bir kere bel fıtığı, veba, dizanteri, tifo, kolera, her türlü hastalığa iyi geliyor. Beni sinirlendiriyorsun, adamın asabını bozuyorsun. Abi çek kamerayı şuradan.
Tursun Bey, birazcık hayat hikayenizden bahseder misiniz?
Sana benim hayatımın ne demek olduğunu 5 tane yapı malzemesiyle anlatacağım. Ha bu beni iyi dinle. Gençlere de kulağın küpe olsun bunlar. Bunlardan birincisi, en önemlisi nedir? Tuğla. İkincisi nedir? Çakıl taşı. Üçüncüsü nedir? Demir. Dördüncüsü nedir? Çelik. Beşincisi nedir? Özellikle artık depremden sonra kullanmaya başladım. Pamuk.
Tursun Bey, sanki bir cümleden fazla oldu.
Ha bu senin dil bilgisi zayıf galiba.
Tursun Bey'le olan birlikteliğimiz kısa bir aradan sonra devam edecek.
Kar beyazdı beyazdı, bana yaptın nazlı da bana yaptın nazlı. Bakışlarından belli, vallahi bu kız nazlı. Bakışlarından belli, vallahi bu kız nazlı. Oy nur canım nur canım, kurbandı sana canım. Oy nur canım nur canım, kurbandı sana canım. Ne dedim da darıldın, gel sana gel sana gel sana küçük hanım. Ne dedim da darıldın, gel sana gel sana.
Evet Tursun Bey, yemek pişirmede de bina yapmak kadar marifetli misiniz? Bir onu görelim isterseniz.
Ha, bu benim hayat felsefem. Bina bir, yemek ikidir. Abi çekil bakayım. Çekil bakayım öteye. Nedir ya? Abi en iyisi ben size pizza yapayım. Fazla bekletmeyeyim. Alo, uşağım. Ne diyorsun? Ne süpremesi lan? Pizza mı lan o? Gönder hadi ulan oğlum, gönder hadi lan.
Tursun Bey, ne yapıyorsunuz orada acaba?
Ailevi mesele.
Pizzanın yanında da çay ilk defa sizden gördük Tursun Bey.
Güzeldi değil mi? Abi şimdi yedik, ettik, içtik, sıçtık, her bir şeye yaptık. Ya artık beni bir rahat bırakın. Özel hayatıma girdiniz. Ha bu ben. Tursun Yaptıbitirdu. Bir yerden sonra da can sıkıyorsunuz. Abi defolun gidin lan. Defolun gidin.
Bu haftalık pazar keyfinin sonuna geldik. Haftaya buluşmak üzere. Hepinize iyi pazarlar.